Herkese merhabalar. iki bin yirmi Y K S tayfa tercih aşamasında. Peki tam olarak içime sinmeyen bölümlerimi yazmalıyım. İstediğim üniversite bu değildi. Mezuna kalmak gerçekten korkutucu mu? Bugün aslında tam olarak mezuna kalmanın ayrıntılarını konuşuyoruz arkadaşlar. Gelin bir de benden dinleyin derim. Özellikle süreçte mezuna kalmanın biraz daha korkutucu boyutunu çok daha fazla düşündüğümüz bir evrede olduğumuzu düşünüyorum. Ama asıl nokta bizim, e, aylardır çalıştığımız sınavla ilgili. Belki de, e, hayalimizi, belki de düşündüğümüz, hedeflediğimiz, aslında olmamız gereken puanı ve sıralamayı tam olarak almamış olmamızdan geçen bir ayrıntıda. Eğer umduğumdan daha kötü geldi, bu noktada daha iyisini yapabileceğime eminim dediğiniz noktada aslında bir pencere sizi ister istemez mezuna kalma noktasına götürüyor. Ama, e, ben bu nokta ile ilgili yine de tercihte bulunabilirim ve mezuna kalmadan önce bir şansımı deneyebilirim dediğiniz kısımdaysanız eğer şunu özellikle anlatmak istiyorum. Bir, neresi olursa olsun yazarım. Gelmezse mezuna kalırımla ben razıyım, mezuna kalacağım. Belki de öylesine tercih yapıyorum arasında bile bir fark var. Ben eğer ben yazacağım ve aslında hani, e, gelir mi gelmez mi bilmiyorum, umutluyum. Bu noktada aslında mezuna kalmayı çok da hazır hissetmiyoruz kendimizi. Evet, daha fazlasını yapabileceğimizi her zaman biliyoruz. Ee, ama süreçte bir bu kadar daha ay çalışmak şu an gözümüze çok korkunç belki de geliyor. Ama mezuna kalmanın, e, belki de kötü yanlarını sizler düşündüğünüz gibi iyi yanlarını da düşünemediğiniz gibi birazcık hatırlatmak gereken noktalarını içeriyor. Ee, biz düşüneme-, düşünemediğimiz iyi yanlarından biri aslında sürecin, e, hem yaş anlamında bizi bir yıl daha büyüttüğünden dolayı daha, e, hani bu süreçte daha olgun yaklaşabileceğimiz bir noktasının olabileceği kısmı. E, bir nokta yine aynı şekilde sürecin, e, hani aylardır devam ediyor hissiyatının dışında seni var olan sıralamandan yıllardır birçok mezunun sıralamasını üst düzeye çıkarmasından aslında ümitlenebileceğin, hayalini gerçekleştirebileceğin isteği duyman kısmı. Şundan bahsediyorum. Birçok mezuna kalan aday, ki bunların yüzdelik anlamında dilimini belki de çıkarmak mümkün değil ama neredeyse her aday sıralamasını yukarı çıkartır arkadaşlar. Çok nadirdir, e, bir sağlık problemi yaşayıp işte ya da çok büyük bir aksilik yaşayıp da düşürme noktasına ilerlesin. Tabii ki iyi bir çalışma götürmezseniz, e, bu var olan sıralamanızdan bile aşağıya çekilme ihtimaliniz var. Ama Asıl olay, e, şu an bir birikim yaptınız ve bu birikimin üzerine biraz daha koyarak daha iyi bir sıralamaya yükselme isteğiniz. Bu sene sınava, e, okulla beraber hazırlanan on ikinci sınıf öğrencilerim için, on ikinci sınıfı bitiren öğrencilerim için şunu söyleyebilirim. Okul artı sınav hayatı ile ilgili, e, zorlandığınız bir dönem ve bunun üzerine istemediğiniz bir, e, sıralama gördüyseniz bu anlamda mezuna kalma noktasında biraz daha cesaretli olabilirsiniz. Çok daha fazla zamanınızın olacağı, tabii ki bu çok, bütün gününüzün belki sınav, e, hazırlığıyla geçeceğini düşündüğünüz ancak tüm gününüzü de sınava hazır, e, sınav hazırlığıyla geçirmeyeceğiniz bir döneme gireceksiniz. Yani okul vardı, çalışamadım, okul varken şu kadar saat çalıştım, dört saat çalıştım, beş saat çalıştım. Günde beş saat çalıştım. Mezunken ben o kaç çalışırım, sekiz çalışırım. Hayır, bazen, e, mezunken de bu rakamları yakalayamadığın zamanlar olacak. Ama tabii ki çalışmak için mezunken çok daha fazla zamanın olacak. Özellikle bu süreçte daha fazla kendine zaman ayırman gereken noktasında on ikinci sınıfı bitiren ekip için daha fazla sınav çalışabileceğin bir dönem istiyorsan mezuna kalmak daha mantıklı diyebiliriz. Ama zaten mezundum ve ben bu nokta, sınav, bu noktada sınava üçüncü girişi düşünüyorum diyen ya da dördüncü girişi düşünüyorum diyen ekip için şunu özellikle söylemek istiyorum. Bir kere bunu yaşadınız. Mezuna kalanın derdinden mezuna kalan anlar derim hep. Çünkü bu noktada, e, aslında onun bir kez daha olmayacak mı korkusu, belki biraz bunun, e, hani, e, omzuna biraz daha yük, e, bindirmesi, bu süreçle ilgili bir noktayı bir kere yaşadın. Belki de aralıksız iki senedir üçüncü seneye dönebilecek bir sınav hazırlığı yapacaksın. Bunu gerçekten kaldırabilir düzeyde misin? Bunu görmen şart. Bu anlamdaki soru işaretiyle ilgili karar verecek nokta kesinlikle sen olmalısın. Ee, daha cazip olan noktası tabii ki on ikinci sınıfların sınava girdiğindeki mezuna kalma noktasıdır. İki sene mezuna kalma noktası tabii ki, e, birçok insanın gözünü biraz daha korkutan bir nokta, noktadadır. Ama şunu özellikle söylemek istiyorum. Gerçekten var olan hedefine yaklaştığına inanıyorsan ve arttırdığını düşünüyorsan bu zaten yıllardır görülen birçok kişinin mezuna kaldığını sıralamasını çok daha iyi noktalara çekebileceği noktasıdır. Yani yirmi beş binden dokuz bine çekmek hayal mi? Bir sene sonra mezuna kaldığında dokuz bine rahatlıkla çekebildiğini görmek ve bunun başarısına ulaşmak çok çok güzel. Ya da biraz daha aşağı sıralamalarda, e, o daha uç sıralamaların, e, kopukluğunu görebiliriz. üç yüz binlerde tercih yapmıyorken bu noktada E, doksan bin noktasını zorlamak, bununla ilgili tercihle ilgili ne yapabilirim diye düşünmek tabii ki keyif verici. Bu anlamda gerçekten yapabileceğinize inanıyorsanız mezuna kalmak aslında bir şans. Tabii ki evet zorlukları var. E, bu noktada daha fazla e, çalışmak için hala azminiz varsa, şu an bir e, süreçte bir e, hani tatil döneminde olduğunuzu bilmeniz e, ve bununla ilgili kapalı durumda olmanız, e, dersle ilgili belirli bir zaman sonra kendinizi açacak olmanız sizin çok daha iyi bir şekilde motivasyon sağlamanızı e, ve bununla ilgili de hani e, biraz daha böyle konuyu dağıtmadan şey diye anlatabilirim diye düşünüyorum. E, ben şu an durayım e, ve hani belirli bir zaman sonra şu tarihten itibaren çalışmaya başlayayım. Ve ben artık mezunla, mezun çalışmasına başlıyorum. Bu tarihten itibaren böyleyim. Ama ben sıralamamı gördüm, ben tercih de yapmayacağım, hemen mezun çalışmasına döneyim e, noktası birazcık korkutucu, biraz daha uzun süreceği için sizi zorlayıcı bir aşama olabilir. Kendinize bir tatil hakkı mutlaka verin. Bu süreci keyifli geçirmeye çalışın. Eğer küçük bir ihtimaliniz varsa bile, sıralamanız çok çok tabii ki uçuk değilse mutlaka tercih yapıp şansınızı bir deneyin. Boş kontenjan kalması, sıralamanın o noktaya inmesi gerçekten e, aslında hiç görmesem bile önemli noktalar olabilir. Tabii ki sıralama kuralları var. E, zaten sosyal medya hesaplarımızda da bununla ilgili e, postlar paylaşıyoruz. Bakabilirsiniz. E, biz sadece hani bununla ilgili süreçte mutlaka şansınızı tercih anlamında denemenizden yanayız. Ama bu kararı verdiğimizde gerçekten ben buna psikoloji olarak hazır mıyım? E, bunu yapabilir miyim? Ma- e, manevi açıdan hazır olduğum kadar belki de sınava hazırlık noktasında destek alacağım için maddi olarak da buna hazır mıyım? E, bu anlamda aileyle ilgili temasımızı da sürdürerek bu sürece bakmak çok daha doğru diye düşünüyorum. E, sonrasında belki sürecin e, çok daha kötü geçeceğini, e, aylardır çalışıyorum gibi düşünüp e, hani karamsarlığa bağlayabileceğiniz bir durumda düşünüyorsanız hayır. Mezuna kalan ekibin daha bilinçli, daha eksiğini e, ne olduğunu bilerek çalışan, e, ilk kez gördüğü bir konudan sınava girme zorunluluğunun dışında yeni gelecek noktaları e, tamamlayabilir bir kısmının olduğunu bilmek çok daha önemli. Sadece tek bir uyarım, bu sene on ikinci sınıf olup e, pandemi dolayısıyla e, sınavdaki çıkarılan konuları görmemiş ekibimin mutlaka bir sonraki seneyle ilgili eğer bu süreç devam etmezse bu konulardan e, sorumlu olacağını bilerek bu sürece hazırlanması gerektiğini söyleyebilirim. E, gözünüzü korkutmasın, bunlar halledilemez konular değil. E, bir sene daha kendi hayaliniz için e, bu sınava hazırlanmak korkunç değil.
Bir sene daha bu sınav için, e, çabalamak, emek vermek aslında sizi hayalinize yakınlaştıracak nokta olabilir. Onun için mezuna kalma noktasındaki evet hazırım diyorsanız ve bu benim hayalimdeki meslek değil, bu benim hayalimdeki üniversite değil diyorsanız bence bu noktadaki adımı cesaretli bir şekilde atabilirsiniz. E, umarım tercihlerinizde e, belki de hiç ummadığınız ama, e, gerçekten sizi hedefinize götürebilecek, kariyerinizle ilgili güzel at- adımlar atabileceğiniz üniversiteler ve bölümler sizlerin olur. Şimdiden aslında tüm tercihlerinizde başarılar diliyorum.